Merhaba, Yatırım 101 kanalına hoş geldiniz. Bugün yine ekonomi ve şirketlerin nabzını birlikte tutacağız. Hem yurt içinden hem de yurt dışından önemli haber başlıklarını tek tek ele alacağım, yorumlayacağım. Şu para piyasası fonları ve mevduatla ilgili de önemli bilgilerden bahsedeceğim. Çünkü orada günden güne artık getirilerin azaldığı bir döneme başlıyoruz. Yıl sonuna kadar getiriler azalacak. Peki ne yapmalı, ona bakacağız. Ve tabii ki videonun ortasından sonra da sektör ve şirket cephesindeki sıcak gelişmeleri anlatacağım. Bu arada dünkü canlı yayını kaçıranlar için bir not, tam 2 saat sürdü. Bol bol soru cevap yaptık. İnanılmaz etkileşim aldık. Çok teşekkür ederim ve merak etmeyin, ilerleyen dönemde bu canlı yayınları herkese açık şekilde de yapmaya çalışacağız. O yüzden lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gelin gündeme bir bakalım, neler olmuş, kim ne demiş, piyasalar nasıl tepki vermiş. Şimdi öncelikle enflasyonla başlayalım. Enflasyon beklentilerin altında gelse de bu düşüşün ne kadar sağlıklı olduğuna bakmak lazım. Dünkü videoda hızlıca bir manşet rakamı değerlendirmiştim ama detaylara girdiğimde aslında şunu görüyorsunuz. Enflasyondaki özellikle gerileme, fiyatların gerilemesi demek değil, sadece artış hızının gerilemesi. Kasım 2021'den yana en düşük seviyeye inmiş. Ama bu düşüş büyük ölçüde örneğin taze meyve ve sebze fiyatlarındaki mevsimsel gerilemeden kaynaklanıyor. Yani yapısal değil, geçici bir rahatlama söz konusu. Dolayısıyla gıdadaki bu yavaşlama manşet enflasyonu baskıladı. Ama diğer tarafta durum o kadar iç açıcı değil. Mesela hizmet enflasyonunda belirgin bir hızlanma var. Kira artışları son 3 ayın zirvesine ulaşmış durumda. Konaklama var, ulaştırma, ev eşyası gibi kalemlerde gerçekten yukarı yönlü sert hareketler var. Bu da bize şunu söylüyor. Enflasyon aslında asıl dirençli olduğu alanlarda hala sorun var. Verilerin ardından tabii ki faiz indirim beklentileri arttı. Artık önümüzdeki haftalarda Merkez Bankası faiz indirimin boyutunun ne olacağı tartışılacaktır. Ama bu beklentinin temelinde gerçek bir dezenflasyon süreci olduğunu düşünmüyorum. Manşet rakamlardaki bu optik iyileşme olarak çevirebiliriz. Ama ekonomi yönetimi arkadaşlar bu büyük resmi ekrandaki gibi görüyor. Enflasyon 35, faiz 46. Reel olarak %11 faiz veriyorum. Diğer yandan aylardır, yıllardır sanayici yüksek faizden dolayı biliyorsunuz dert yanıyor. Muhtemelen artık yeter, bunu azaltmam lazım diyecekler. Peki faizler düşerse ne yükselir? Hangi fonlar yükselir? Para piyasası fonları ve mevduat yerine neye geçmeliyiz? İşte bu sorunun cevabını siz şimdilik düşünün. Gerçi Yatırım 101 Udemy eğitimlerini alanlar cevabı çoktan biliyordur ama ben yine de herkes için birazdan anlatacağım. Buradan Merkez Bankası'nın anketine geçelim. Üçüncü çeyrek için biraz umut veren bir tablo var. Hem yurt içi hem de yurt dışı fonlama koşullarında belirgin bir gevşeme bekleniyor. Bu da piyasalar açısından biraz nefes alma zamanı olabilir. Çünkü ikinci çeyrekte bankalar ciddi frene basmıştı. Özellikle Mart olaylarından sonra.
Özellikle kısa vadeli ve döviz cinsi kredilerde ciddi bir sıkılaşma vardı. Büyük işletmelere kredi verme koşulları sertleşti. KOBİ tarafında çok fazla değişim olmadı ama kredi tarafı genel olarak zayıf seyretmiş durumda. KOBİ'ler ve konut alıcıları biraz daha cesur davranmış görüyor. Bunu da ben artan kiralara bağlıyorum. Genel olarak 3. çeyrekte de işletmenin kredilere talebin artması bekleniyor. Yani işletmeler artık yavaş yavaş biraz daha fazla kredi almaya başlayacaktır. Dün canlı yayında da sorulmuştu. Sanayi şirketleri olsun, ufak şirketler olsun ne zaman bilançolarda gerçekten bunun etkisini görürüz? %20'ler faizi, yani faiz %20'lere indiğinde ancak etkisini görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü %30'lar yıl sonunda bekleniyor. Hatta %35'ler bekleniyor. Bunların bilançoya çok fazla tabii ki olumlu etkisi olacaktır ama katma değeri, anlamı yüksek burada faiz oranı %20'lere geldikten sonra olacaktır diye düşünüyorum. Buradan Morgan Stanley'e geçelim. Morgan Stanley Haziran enflasyonu sonrası faiz tahmininde bulundu. Özellikle Merkez Bankası'nın ilk adımda 250 baz puanlık bir indirimle faizi 43,5 seviyesine çekeceğini söyledi. Yıl sonundaki hedef ise %36'larda. Benim yıl sonu hedefim %35. Bu ayki toplantıda 300 baz puanlık bir indirim olacağını düşünüyorum ama artık bütün aracı kurumlar yurt içi yurt dışı faiz indirimi net biçimde beklentilerde söylüyorlar. Buradan aslında geçtiğimiz haftalarda çok fazla anlattığımız NATO üyelerinin 2035'e kadar biliyorsunuz savunma harcamalarını ülkelerinin gayri safi yurt içi hasılasını %2'sinden %5'e çıkarma konusunda anlaşmaya vardığını anlattık. Uzun yıllar aslında ortalama %2'deydi. Yani Türkiye'de de %2'deydi. Bu %2'nin %5'e çıkması aslında ciddi bir artış uzun vadede. Çünkü Türkiye'nin doğrudan savunma harcaması 25 milyar seviyesinde. Dolayısıyla bu harcamalarla birlikte, yani bu arada 25 milyarı dolaylı harcamalarla birlikte 45-50 milyara kadar ulaşıyor. %5'lik hedef ise yaklaşık 30 milyar dolar artışla ya işte 75 milyar dolarlık bir büyüklüğü ifade ediyor. Yani hesabı siz yapın. Burada biliyorsunuz birçok şirket, yani yerel şirket zaten Türkiye'den ihale alacak. Bir ufak da olsa yurt dışından ihale alma ihtimali var, özellikle Avrupa'dan. Dolayısıyla savunma sektörü önemli bir sektör olmaya devam edecek uzun vadede. Bunu zaten fiyatlamalarda son dönemde gördük. Burada sadece bizim savunma sektörüne yatırım yapan yatırımcılara özellikle şirketlerin ucuzluklarına dikkat etmelerini öneririm. Geçtiğimiz günlerde ben de zaten detaylı analizler bunlarla ilgili paylaştım. Şimdi buradan TEFAS kısmına geçelim. Çünkü TEFAS birçok kişi fonları alıp satıyor. Şimdi önümüzdeki dönemde artık bir konjüktür değişikliği var.
Faizler indirime başlıyor. Yani faizlerin inmesi demek mevduatların ve işte para piyasası fonlarının getirisinin azalması demek. Bu kademeli biçimde yıl sonuna kadar azalacak. Şimdi ne oluyor? Özellikle faizler indiğinde uzun vadeli tahvil fiyatları faiz indirimiyle artıyor. Çünkü tahvil fiyatlarıyla faiz oranları arasındaki getiri ters biçimde ilerliyor ve vade uzadıkça bu etki büyür. Dolayısıyla mesela TEFAS'ın web sitesine girdiğinizde şemsiye fonlarından borçlanma araçlarını seçtiniz. Burada her bankanın, her aracı kurumun bir uzun vadeli borçlanma aracı olur. Minimum 1-2 tane olur. Buraya aslında arama kısmına uzun yazdığınızda isminde uzun olan birçok fonun uzun vadeli borçlanma araçlarına yatırım yaptığını direkt görebilirsiniz. Bunun dışında tek tek de tabii ki araştırmanız gerekebilir. Ya da banka uygulamanıza girdiğinizde borçlanma araçları fonlarını seçtiğinizde kısa vadeli ya da uzun vadeli seçeneği vardır. Buradan da uzun vadeli fonları seçebilirsiniz. Üçüncü yöntemde bunu bankanız göstermiyor. Burada işte uzun aratarak ulaşamadınız bankadaki fonlarınıza. Tek tek fonların içerisine girmeniz gerekiyor olabilir. Özellikle işte kısa vadeli borçlanma araçları değil de daha çok uzun vadeli borçlanma araçları. Yani örneğin Yapı Kredi'nin fonu girdiğinizde içerisinde devlet tahvili oranı yüksek olanlar, %75-85 devlet tahvili olanlar. Çünkü devlet tahvili arkadaşlar 10 yıllık bir borçlanma aracıdır. Dolayısıyla getiri potansiyeli uzun vadeli tahvillerde kısa vadelilere göre çok daha yüksektir. Kısa vadeli borçlanma araçları da tabii ki bir koruma sağlar ama bu tarz dönemlerde büyük sıçramalar yaşamaz. Çünkü vade kısa olduğu için faiz düşüşünden daha sınırlı etkilenirler. Dolayısıyla daha çok faiz artışı ya da yatay seyir dönemleri için aslında uygun. Temmuz'da faiz düşerse bu fonların da getirisi artar. Yani kısa vadeli borçlanma araçlarının da getirisi artar ama ölçülü artar. Biraz daha uzun vadeli, isminde uzun geçen, bazen uzun geçmese de borçlanma araçları olarak geçiyor. Örneğin Yapı Kredi'nin örnek bir fonu incelemesi bu. Ama baktığınızda devlet tahvili oranı yüksek. İşte faizlerin inmesiyle birlikte bu fonların getirileri muhtemelen mevduat fonlarını ya da para piyasası fonlarının üzerinde olacaktır. Dolayısıyla ben önümüzdeki dönemde mevduat fonlarındaki çözülmeyle bu taraftaki getirinin daha fazla artacağını düşünüyorum. Bunu da özellikle para piyasası fonlarında ya da mevduatta faiz, yani özellikle mevduat bekleten kişiler için paylaşmış olalım. Şimdi buradan yurt dışındaki haberlere geçelim. Yurt dışında biliyorsunuz ABD Başkanı Donald Trump 5 trilyon dolarlık ismi Büyük Güzel Yasa Tasarısı Türkçe'ye çevirdiğimizde yeni bir vergi ve harcama paketi meclisten geçti. Çok az bir farkla geçti. Amerika'da şu an ciddi bir tartışma var bu konuyla ilgili. Bu yasa tasarısında aslında eleştirilen birçok konu var. Temel nedeni sosyal eşitsizliği arttırma riski ve uzun vadeli kamu maliyesine olan yükü. Zaten Amerika'nın borcunu biliyorsunuz. Birçok videoda anlattık ama yani birçok madde var. Tek tek girmeyeceğim. En eleştirilen, en konuşulan konuları biraz anlatmaya çalışacağım. Bireysel vergi indirimlerinin kalıcı hale gelmesi tartışılıyor. Çünkü vergi indirimleri ağırlıklı olarak yüksek gelir grubunu kapsıyor. Dolayısıyla kalıcı hale geldiğinde düşük ve orta gelir kesimleri için vergi yükü oransal biçimde artmış olacak. İkinci olarak büyük şirketlere ve özel işletmelere yönelik teşvikler artıyor. Burada da özellikle gelir adaletsizliği açısından eleştiriliyor. Çok da dar gelirli kişilere faydası yok. Üçüncü olarak da Medicaid ve sağlık yardımlarına getirilen aslında kısıtlamalar. Yani özellikle Amerika'da bu kesintiler, gıda da aynı şekilde, sağlık harcaması da aynı şekilde birçok kişi bunlarla geçiniyor. Birçok kişinin özel sağlık sigortası yok. Dolayısıyla yaşlı, engelli, yoksul kesim için aslında hayati önem taşıyor bu sağlık kartları. Artık 2027'den itibaren bu destek ciddi miktarda azaltacak. Bu da aslında Amerika bir sosyal devlet değil ama ciddi bir darbe olarak değerlendirilmiş durumda. Yani bu yasa paketi arkadaşlar vergi indirimleri yoluyla bir büyüme anlayışını savunuyor. Bu tabii ki modelin bedelini yine düşük gelirli grup Amerika'da ödeyecek. Dolayısıyla kamu hizmetlerinden kısıp şirketleri ve üst gelir gruplarını desteklemek biliyorsunuz gelir adaletsizliğini ve sosyal huzursuzluğu tetikliyor. Amerika'da da bu an bugünlerde özellikle bu konu fazlasıyla tartışılıyor. Bir diğer tartışılan konu da yine Scott Bessent, Amerika Hazine Bakanı, Fed Başkanlığı konusunda sonbaharda adaylar üzerinde çalışmaya başlayacağız dedi. Bessent'in bu arada adı yeni Fed Başkanı olarak da geçiyor. O bu kapıyı kapattı. Aslında yarı açık bıraktı. İşimden memnunum dedi. Biraz mesafeli durdu ama artık sonbaharda birçok ismi duyacağız. Bu da bence önümüzdeki günlerde Powell isminin etkisinin giderek piyasadan azalmasına yol açacaktır diye düşünüyorum. Şimdi buradan şirket haberlerine geçelim. Şirket haberlerinde özellikle geçmeden önce Midas'ın kulakları kısmını kullanıyorum. Sponsorumuz Midas'a da buradan teşekkür ederim. Sizler de gerek uygulama üzerinden gerek de web sitesi üzerinden Midas'ın kulaklarında birçok haberi arkadaşlar okuyabilirsiniz. Çok güzel haberler var. Açıklama kısmında da link bırakıyorum. Eğer Midas'a üye olmadıysanız açıklama kısmındaki linkle üye olabilirsiniz. Şimdi Burada biraz daha şirketler ve borsa bazındaki yorumlara geçelim. Yabancılar 27 Haziran haftasında 247 milyon dolarlık hisse senedi almış. Tahvil tarafında da boş durmamışlar aslında, 305 milyon dolarlık bir giriş. Şimdi diyeceksiniz ki ne var bunda? Aslında 9 haftalık bir alım serisi vardı. Geçen hafta kısa bir mola verilmişti. Şimdi devam ediyor. CDS'ler 300'ün altına indi. Dolar biraz gevşedi. Ya bu tablo bize Türkiye'de bir faiz indirim beklentisini aslında bir kez daha gösteriyor. Ama dikkat etmek lazım. Sıcak para gelirken güzeldir de çıkarken genellikle can yakıcı olabilir. Yeo Teknoloji Romanya'da 218 megawatt peak kapasiteli tam 15 projeyi çatır çatır satın aldı. Yetmedi, üzerine 320 megawattlık batarya depolama sistemi kurma hakkını da aslında kaptı. Toplam yatırım 220 milyon euro civarında. Şirketin 2030 hedefini hatırlarsanız yıllardır aynı hedef doğrultusuna gidiyorlar. 1 gigawatt kurulu güç. Şimdi diyeceksiniz de iyi de bu ne anlama geliyor? Şu an Avrupa'daki enerji dönüşümüne yatırım yapan her Türk şirketi sadece kendi karını değil aslında Türkiye'nin de küresel itibarını yukarı taşıyor. Yeotek son bilançoda yatırımcıları üzmesine rağmen bence uzun vadeli stratejik hedefi doğrultusunda yatırımlarına ve büyümeye devam ediyor. Dolayısıyla bu da önemli diye düşünüyorum. Buradan Oracle'a geçelim. Teknoloji devleri içerisinde bence son zamanda böyle sıçrama yaşayan çok az şirket var. Hani diyordum ya işte ucuz kalmış şirketlere para girişleri oluyor. İşte Oracle bir tanesi, AMD ikincisi. Oracle multi-cloud veri tabanı gelirinde %115 artış kaydetmiş. Bu bulut işinde ciddi hızlı büyüyen bir şirket haline getirdi artık Oracle'ı. Biliyorsunuz bu serilerde dinleyenler çok iyi biliyor. Stargate projesini anlattık sene başında, önemini anlattık. En çok hangi şirket faydalanır dedik bu Stargate'ten? Oracle. Yetmedi, Oracle üzerine Patreon ve katıl üyelerimize özel temel analiz yaptık 3 ay önce. Zaten bizim model portföyümüzde uzun süredir olan bir şirket. Dolayısıyla bugün işte o anlattığımız şeylerin bir bir devreye girdiğini görüyoruz. Siz de tabii ki bu gelişmelerden, araştırmalardan daha fazla faydalanmak istiyorsanız aşağıda katıl linki var arkadaşlar. Ben çok fazla söylemiyorum bunu ama katıl tarafında model portföy grubuna katılabilirsiniz ya da Patreon özel eğitim grubuna katılabilirsiniz. Burada çok daha detaylı araştırmalar, dosyalarımız, direkt portföylerimiz var. Aracı kurumlarda boş durmamış, tut notunu ala çekmiş, hedef fiyat 180'den 250 dolarlara kadar çıkmış. Ya bu da ne demek? Demek ki veri bulut, yapay zeka üçlüsünde Oracle iyi bir yerde olacak diye bekleniyor. Tabii bu tür haberlerde hep aynı notu düşüyoruz. Yükseliş güzel ama endeks zirvelerde bu geri çekilme olursa Oracle da düşecektir. Ama bu uzun vadeli güzel fırsatlar verecektir diye düşünüyorum. Şimdi buradan kuantum bilgisayarlarla ilgili işte o Midas'ın kulakları kısmında güzel bir analiz çalışma yapılmış. Onun da linkini ayrıca açıklama kısmına eklerim.
Yapay zekayla yatıp kalkıyoruz ama bir köşede işte o sessizce büyüyen başka bir dev var. Kuantum bilgisayarlar. Arkasında şimdilik Google, Microsoft, Amazon, IBM gibi devler de var. Hatta önümüzdeki günlerde yine üyelerimize özel bir araştırmamız olacak bu sektörde. Biliyorsunuz bu sektöre ABD hükümeti de bir para saçmaya başladı. Çünkü neden? McKinsey'e göre 2015-2035'e girerken 97 milyar dolarlık bir pazara ulaşması bekleniyor bu kuantum pazarının. 2024'te sadece 750 milyon dolarlık gelir üretebildi. Yani yolun daha çok başındayız. Sektörde tabii çok fazla şirket var. İçerikte de görüyorsunuz. Biz Kasım ayında detaylı biçimde tüm sektörü değerlendirdik. Genele açık bir değerlendirme yapmıştım. Birçok kişi de faydalandı. Katıl ve Patreon'da yine özel eğitim grubu üyelerimizde portföyümüze hangi şirketleri dahil ettiğimizi söyledik. İşte birinde %33, diğerinde %75'lik getiri var. Yani gayet iyi durumdalar şimdilik. Tabii ki hızlı hareket eden şirketler daha çok iniş çıkış olacaktır. 2030'ları konuşuyoruz burada ama bu sektörde devler de boş durmuyor. Yani Microsoft 2 kuantum çipi tanıttı. Amazon hata düzeltmeli işlemcilerle uğraşıyor. Google 5 yıl içinde büyük atılım bekliyor. IBM zaten rotayı 2029'a çevirmiş durumda. Yani herkes kendi hedef tarihini koymuş durumda. Biliyorsunuz Nvidia CEO'su Jensen Huang geçtiğimiz aylarda biraz moral bozmuştu ama işte bu işler 15-20 yıl sürer demişti. Ama sonra geri adım attı. Çünkü Nvidia bile bu pastadan pay almak istiyor. Dolayısıyla böyle bir fırsatı zaten çok fazla anlattık bu serilerde. Şimdi esas mesele bu makineler ne işe yarıyor, açık konuşalım. Ticari bir ürün yok ortada ama potansiyeli çok büyük. Yeni ilaç keşfinden tutun da yapay zeka eğitimine, yeni malzeme üretiminden enerji optimizasyonuna kadar her alanda çığır açabilir. Bu yüzden de yatırım yapılıyor. Ama bir de bu işin jeopolitik boyutu var arkadaşlar. Amerika ve özellikle Çin'e karşı bu post-quantum şifreleme işine abanmış durumda. Çünkü bu makinelerle klasik şifrelemeler tarihe karışabilir deniyor. Siber güvenlik için de şimdi yeni cephe bu. Siber güvenliği zaten biliyorsunuz çok fazla anlattık. Peki yatırımcı ne yapsın? Şöyle diyelim, kısa vadeli düşünüyorsanız bu iş size göre değil. Ama çünkü şirketlerin gelirleri yok denecek kadar az. Spekülatif oynaklık çok fazla. Ama uzun vadeliyseniz ve geleceğin teknolojisine şimdiden ucundan tutalım diyorsanız tabii ki burası fırsatlar diyarı olabilir. Hem kuantum hem de diğer sektörleri biz biliyorsunuz Yatırım 101 portföyümüzde anlatıyoruz. Öğrenmek isterseniz katılabilirsiniz arzu ederseniz. Dev oyuncular burada Microsoft, IBM, Google gibi. Bunların Ar-Ge bütçesi zaten birçok ülkenin bütçesinden fazla. Politik destek de alıyorlar. Yani bu yarışta çok fazla geride kalmazlar. Ama son not olarak şunu söyleyeyim. Bu sektör sadece teknoloji değil, siyasetle de şekilleniyor. Dolayısıyla Amerika-Çin yarışı savunma ve güvenlik odaklı alanlar da bu şeyi tetikleyecektir. Kuantum gelişmelerini tetikleyecektir.
Dolayısıyla özetle kuantum teknoloji şu an için vasat ama altı boş değil. Sabırlı yatırımcı için bugünün hayali yarının gerçeği olabilir diye düşünüyorum. Ben de detaylı biçimde zaten bu kanalda bu şirketleri, sektörü fazlasıyla anlattım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Yine gündemdeki hem Türkiye'deki hem de yurt dışındaki önemli gelişmeleri yorumlarla birlikte anlatmaya çalıştım. Eğer video hoşunuza gidiyorsa, faydalanıyorsanız arkadaşlar lütfen bir teşekkür yorumu bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.